Saçlı Hikaye. Tanrı'nın halkı ona yine itaatsizlik etti. Bu yüzden Tanrı, Filistlilerin onların üzerinde 40 yıl egemenlik sürmesine izin verdi. Sonra onları özgürlüğe kavuşturmak için Şimşon adında birini seçti. Bir melek Şimşon'un annesine bir erkek çocuğunun olacağını vaat etti. Şimşon'un Tanrı'ya 3 konuda söz vermesi gerekiyordu. Asla şarap içmeyecek, asla ölü şeylere dokunmayacak ve asla saçını kesmeyecekti. Tanrı Şimşon'u çok güçlü yaptı. Şimşon bir aslan öldürdü ve arılar aslanın içinde bal yaptılar. Şimşon ölü aslana dokundu ve Tanrı'ya verdiği sözlerden birini bozmuş oldu. Balı bile yedi. Şimşon, Delila adında bir kadına aşık oldu. Filistliler Şimşon'un neden o kadar güçlü olduğunu öğrenmek için kadına çok para vaat ettiler. Kadın Şimşon'a tekrar tekrar sordu. Sonunda Şimşon Delila'ya sırrını açıkladı. Saçım kesilirse gücüm yok olur. Böylece Şimşon uyurken Delila bir adam çağırdı ve Şimşon'un saçını kestirdi. Şimşon gücünü kaybetti. Filistliler geldiğinde Şimşon'u kolayca yakaladılar. Onu kör ettiler. Sonra onu hapse attılar ve zorla çalıştırdılar. Çok ağır bir öğütme taşını itmek zorunda kaldı. Şimşon'un saçı yavaş yavaş uzamaya başladı. Filistliler sahte ilahları Dagon'a Şimşon'u yenmelerini sağladığı için teşekkür etmek istiyorlardı. Bunun için Şimşon'u kendi tapınaklarına getirdiler. Şimşon, Tanrı'dan son bir kez kendisini güçlü yapmasını istedi. Şimşon iki sütun arasında durdu ve onları itti. Tapınak çöktü ve Şimşon'la birlikte tüm Filistliler öldü. Şimşon verdiği sözleri tutmamıştı. Ama Tanrı kendi sözünü tuttu.